Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM 26 Mart 2024 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Binvezir tam yağlı yoğurt, 1500 gram, 49,50 Türk Lirası. Pınar Organik Süt, 1 litre, 39,50 Türk Lirası. Sek süt, 1 litre, 32,50 Türk Lirası. Çim %0,5 yağlı süt 1 litre, 21,50 Türk Lirası. Eker probiyotik yoğurt, 900 gram, 39,50 Türk Lirası. Yelken ezine peyniri, 350 gram, 99 lira. Yemeli Kırklareli beyaz peynir, 500 gram, 139 lira. Nesyuk kakaolu süt, altılı, 65 lira. Dost probiyotik süzme peynir, 500 gram, 69,50 Türk Lirası. Gündoğdu Kars kaşarı, 250 gram, 75 lira. Kerem laktozsuz labne, 180 gram, 29,50 Türk Lirası. Performans süzme peynir, 500 gram, 59,50 Türk Lirası. Namet soslu döner, 300 gram, 89 lira. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma, 80 gram, 85 lira. Danet sucuk dilimli, 300 gram, 119 lira. Danet füme dana kaburga, 70 gram, 45 lira. Erpiliç piliç sarma, 1 kilogram, 79 lira. Altın Kılıç orman meyveli kefir, 1 litre, 47,50 Türk Lirası. Activia probiyotik şot, 13,50 Türk Lirası. Heinz mayonez, 215 gram, 28,50 Türk Lirası. Saygın kaynak tuzu, 12,50 Türk Lirası. Pi damla karamürverli propolisli damla, 20 ml, 94,50 Türk Lirası. Fitomer yağ çeşitleri, 39,75 Türk Lirası. Orvega çikolata kaplamalı bar, 40 gram, 14,50 Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Tatlan Bayramiç helvası, 400 gram, 49,50 Türk Lirası. Nestle Damak Antep fıstıklı bitter çikolata, 60 gram, 29,50 Türk Lirası. Dr.Oetker pirinç unu, 175 gram, 18,75 Türk Lirası. Dr.Oetker pasta kreması vanilinli, 136 gram, 29 lira. Dr.Oetker krem şanti, üçlü 75 gram, 56 lira. Dr.Oetker trileçe çeşitleri, 44,50 Türk Lirası.
Dr.Oetker Revani, 500 gram, 39,75 Türk Lirası. Dr.Oetker Karbonat, 5 lira. Dr.Oetker Instant Maya, 5'li 10 gram, 19,75 Türk Lirası. Dr.Oetker Pudra Şekeri Kilitli, 150 gram, 14,75 Türk Lirası. Dr.Oetker Sade Kek Karışımı, 450 gram, 27,50 Türk Lirası. Dr.Oetker Dark Kakao, 100 gram, 35 lira. Dapne Pul Çikolata, 29,50 Türk Lirası. Dapne çift renkli damla çikolata, 100 gram, 29,50 Türk Lirası. Dapne Pul Çikolata, 31,50 Türk Lirası. Dapne Kuvertür Çikolata, 42,50 Türk Lirası. Dapne Kuvertür Çikolata, 49,50 Türk Lirası. Tietimek, üçlü 143 gram, 69,50 Türk Lirası. Muga kakaolu fındık kreması, 650 gram, 84,50 Türk Lirası. Öncüller kuşburnu marmelatı, 430 gram, 45 lira. Mezzet revani çeşitleri, 45 lira. Ono pasta keki, 59,50 Türk Lirası. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği, ikili 700 gram, 82,50 Türk Lirası. Destan baharat çeşitleri, 22,75 Türk Lirası. Ti Burçak tahıl patlaklı kakaolu bisküvi, 351 gram, 37,50 Türk Lirası. İti Kombo Hindistan cevizi ve çikolata kaplamalı bisküvi, 32,50 Türk Lirası. Ülker çizi peynirli kraker, 28,50 Türk Lirası. Nestle 1927 kutu gofret, 69,50 Türk Lirası. Şokogit'in fındıklı sütlü beyaz Alman çikolatası, 100 gram, 29,50 Türk Lirası. Torku karamelli bisküvi, 176 gram, 24,50 Türk Lirası. Ülker çikolatalı gofret maki, 47 gram, 6 lira. Polo naneli şeker, 32,50 Türk Lirası. Haribo yumuşak şeker farklı aromalar, 35 gram, 6,50 Türk Lirası. Valonya pasta Red Velvet, 89 lira. Lovemade makaron, 79,50 Türk Lirası. Süper Fresh milföy hamuru, 1 kilogram, 49,50 Türk Lirası. İFS meyve çeşitleri, 350 gram, 69 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri, 1500 gram, 249 lira. Peysan taze peynir çeşitleri, 29,50 Türk Lirası. İçim az yağlı yoğurt, 1750 gram, 59,50 Türk Lirası.
Dost %1,2 yağlı ayran, 2 litre, 39,50 Türk Lirası. Nutfest karışık kuru yemiş, 300 gram, 59,50 Türk Lirası. Master Nut kavurga mısır, 200 gram, 22,50 Türk Lirası. Keyifçe çiğ badem, 150 gram, 57,50 Türk Lirası. Keyifçe ekonomik Antep fıstığı, 300 gram, 142,50 Türk Lirası. Nutova susamlı fıstık, 175 gram, 24,50 Türk Lirası. Peyman Bahçe'den soslu karışık kuru yemiş, 180 gram, 48,50 Türk Lirası. Ruffles patates cipsi, 44,50 Türk Lirası. Doritos Turca mısır cipsi, 44,50 Türk Lirası. Lay's patates cipsi, 44,50 Türk Lirası. Bize bir yerli pilavlık pirinç, 2,5 kilogram, 77,50 Türk Lirası. Patito patates cipsi, 21 lira. Patos Ros mısır cipsi, 167 gram, 29,50 Türk Lirası. Çerezza kokteyl mısır çerezi, 117 gram, 25 lira. Star Crack mısır çerezi, 16,50 Türk Lirası. Somax tırtıklı patates cipsi, 32,50 Türk Lirası. Peyman Nuts patlamış mısır, 16,50 Türk Lirası. Züber Antep fıstıklı granola bar, 49,50 Türk Lirası. Kukcinelli tırtıklı çıtır elma kurusu, 50 gram, 17,50 Türk Lirası. Patisis dolgulu hurma topu, 90 gram, 37,50 Türk Lirası. Karali geleneksel Rize çayı, 1 kilogram, 92,50 Türk Lirası. Bingo toz deterjan, 10 kilogram, 299 lira. Milka çikolata kaplamalı çubuk bisküvi, 144 gram 49,50 Türk Lirası. BİM 26 Mart bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.